Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Ebru Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler, sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için öncelikle.
Keyifte.
Ee, şimdi Ebru Hanım, bilgi birikimi, donanımı yüksek bir insansınız. Sektörünüzde farklılık yaratmak adına şu anda bulunduğumuz Beykoz bölgesinde <laughs> profesyonel bir hizmetiniz var. Çalışmaları konuşacağız ama çok kısa bir şahsınızı tanıtalım ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize.
Tabii. Ebru Aydoğdu. Ee, çok uzun yıllardır mesleğimi biraz sanat üzerine kurgulayıp çalışmalar yapmaktayım. Çok küçük yaşta başladım diyebilirim ve çocukluk hayalimi e, yaşadığım bir meslek yapıyorum.
Evet.
E, tabii e, sektörümüzde e, bu mesleği yaparken kendimizi geliştirmek adına e, neler yapabilirim düşüncesi içindeyken e, yurt dışındaki akademiler, buradaki çalışmalar, e, teknik e, bilgileri ve gelişimimi sağlamak adına e, İtalya, İngiltere vesaire gibi e, yurt dışındaki özel akademilerde e, eğitimlerle e, geliştirdim.
Evet. Evet.
Bunu da çok uzun yıllardır kendi yeteneklerimle de birleştirerek e, çalışıyorum.
Ortaya profesyonel bir hizmet çıkarttınız. Nasıl bir sistem var? Randevulu mu?
Evet, randevulu sistemde çalışıyorum. Aynı zaman içerisinde ikinci ya da üçüncü misafirimi mümkün mertebe kabul etmiyorum ki o kişiye ait zamanı oldukça iyi değerlendirebilelim diye.
Evet. Butik ve özel bir çalışma.
Evet.
Peki. İstanbul'un herhalde şimdi sadece Beykoz bölgesine hitap etmiyorsunuz. Farklı lokasyonlardan var mı konuklarınız?
Tabii. E, zaten hem İstanbul hem de e, yani İstanbul dışı ve hatta yurt dışından gelen özel misafirlerim var. E, çünkü e, yaptığım işlemler genelde kişiye özel işlemler oluyor ve bu alışkanlıklara sahipler. Bu nedenle yani olduğum yer, lokasyon çok önemli değil.
Evet.
E, sadece hani e, işlem işlemler konusunda güven duydukları bir alan olduğu için de özellikle çevresel olarak da çok gelen misafirim var.
Hı hı. Evet.
Buradan beklentisinin ne olduğuyla alakalı gelen misafirlerimiz buradan ne alacağını biliyorsa çok memnun olarak ayrılabiliyorlar.
Evet. Evet, gayet güzel. Peki. Şimdi bu güzel, keyifli sohbetin sonunda bir de teşekkür alalım. Bugüne dek sizi destekleyen, tercih eden müşteri portföyünüze bir, siz aslında onlara aile diyorsunuz artık. Bir aile ortamı oluşturmuşsunuz.
Ailemiz, evet.
E, konuklarınıza diyelim bir teşekkür son sözleriniz.
Ee, tabii biraz önce de bahsettiğim gibi çok uzun yıllar kurumsal bir alanda, e, bu yaklaşık on beş sene civarında bir süreç.
Hı hı.
E, Misafir ettiğim e, ve benden, mesleğimden memnun kalan, beni tercih eden, e, ailem olan insanlara, kişilere çok teşekkür ediyorum.
Evet, peki.
Tercih eden kişilere de teşekkür ediyorum.
Evet, peki. Ben size ve tüm ekip arkadaşlarınıza, kadronuza başarılar diliyorum. Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah ilerleyen zamanda yeni bir hizmetinizde tekrar sizinle buluşmak dileğiyle.
İnşallah ben de yeni bir konsept oluşturursam tekrar görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Sağ olun.